Burası 583 TOKİ konutları. Şu an oturum 350 daire var. Ortalama 1000 kişi var. Bu 1000 kişi dairelerinde mahsur kalmış durumda. Çocuklarımız bakkala gidemiyor. Okula gidemiyor. Burada taciz olayları oluyor. Eşimize, çocuğumuza laf atıyor, sarkıntılık yapıyor. Sabaha kadar 13 bloğun içerisinde geziyor, zillere basıyor, kapıları tekmeliyor, araçlara zarar veriyor. Can güvenliğimiz yok. D3 blokta blok sözcüsüyüm. Şahıs bizim bloğumuzda oturuyor. Sıkıntılardan haberdarım. Aynı anda da bana da sıkıntılar yaşatıyor. Bloğumda oturan arkadaşlarım sürekli beni arıyor. Şu rahatsızlığı veriyor, bu rahatsızlığı veriyor. Biz sabaha kadar diken üstündeyiz ve bugünden itibaren de ikişer saatlik nöbetlere başlayacağız. Artık önüne geçemiyoruz. İnsanlar rahatsız. Ayrıyeten de <clears throat> koruma tedbiri talebinde bulunuyoruz. Lütfen. Çünkü bize büyük sıkıntılar açıyor.
Camı kırmış.
Allah Allah, orayı bize gözükmüyor ya.
Şurası. Tekmelemiş herhalde bu şerefsiz. Bir şeyler yapmış. Tekmelemiş abi, baksana bak. Şurayı falan çökertmiş, tekmelemiş.
Oraya bir şeyle vurmuş, oraya bir çekiçle falan vurmuş.
Evet, işte.
Bu hasta şahsın buradan götürülmesini istiyoruz biz. Yani çocuğumuz, çoluğumuz ekmek almaya gidemiyoruz bakkala. Çoğu da yani böyle kesikleşe işe gidiyorlar. Komşunun biri kalıyor, öbürü gidiyor. Bunun korkusundan bu şekilde olmaz böyle. Böyle bir yaşantı olmaz yani. Böyle nasıl bir şey bu? Onun bunun kapısını tekmeliyor. Kadınlar taciz ediyor, çocuklar kovalıyor, bilmem ne yapıyor. Her şey yapıyor burada. Her kötülüğü yapıyor. Herkes korkuyor, dışarı çıkamadık.
Evimize ekmek alıp indiğimizde bu sopalarla, işe gittiğimizde bu sopalarla evimize giriyoruz. Değilse giremiyoruz. Bu insan yani akıldan çok uzak. Bunun bir an önce buradan alınmasını istiyoruz.
Öğrenciyim Balıkesir'de. Şu an ailemin yanına tatile geldim. Ancak bir deli yüzünden gerçekten dışarı bile çıkamıyorum. Çünkü bizi gerçekten taciz ediyor. Asansörlerde sıkıştırmaya çalışıyor, takip ediyor. Üzerinde silah ve tabanca Silah falan taşıyor yani. Bizi kamerayla çekiyor, telefonla çekiyor. Böyle şeyler yapıyor gerçekten. Dün akşam da işte kapımıza dayandı. Akşam 12-11 civarı, 12-11.30 civarıydı. İşte kapımıza dayandı ve iki kere dayandı yani. Artık jandarmaya falan haber verdim. Ben KADES'e yardım istedim. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani dışarı çıkamıyorum ekmek almaya. Kardeşim ekmek almaya çıkıyor. Onu bile kapıda bekliyoruz bir şey olacak diye. Kapıdan yani açık bekliyoruz kardeşim gelsin diye.
Arkadaşlar o do hani fatura ödemiş ne ki? Valla tırroki ödemiş ne ki?